They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high.
Üzgünüm Carmine. Yine yarışmak isterim ama okula gitmem gerek. Kulaklarım. Sen git sürünü bul.
Yarışta o kurdu yendin işte. Bunu nasıl yapıyorsun? Pür dikkat dinliyorum.
Kitty, bundan kimseye bahsedemezsin. Ah.
Cerise?
Raven, dur tahmin edeyim.
Kulakların. Bu konuda konuşalım mı?
Sanırım, yani galiba sonunda birini anlatmak beni rahatlatabilir. Benim ailem bir sır saklıyor.
Annen, kırmızı başlıklı kız, o büyük kötü kurtla mı evlenmiş merak etme. Tek kelime etmeyeceğim.
Senin söylemeyeceğini biliyorum zaten.
Bugün düz koşu yapacağız. Koşmak yaşlı ve çılgın bir fırıncı sizi yemeye çalıştığı zaman çok önemlidir. Pekala, şimdi yerinizi alın.
Kitty. Aa, hayır.
Ee, Cerise. Bize anlatmak istediğin bir şey var mı?
Ayakkabılarına yaptığım hız büyüsünün işe yaradığına inanamıyorum doğrusu.
Ne?
Aa, dur da göstereyim.
Hayır, hey! Aa!
Raven, teşekkürler.
Merak etme Kitty, etkisi geçer. Yani sonunda.